Herkese merhabalar. Yeni bir paket açılım videosuyla daha karşınızdayım. FUT Birthday'in ikinci takımı geldi. İnanılmaz bir takım var gerçekten. Sterling, Aouar, Paulinho, Kent, Atal, Tomori hepsi birbirinden güzel kartlar. Mağazada otuz bir tane paketimiz var. Hepsini açacağız. Oradan gelen oyuncuları da seksen bir artı oyuncu seçimine kullanacağım. Bakalım, umarım güzel şeyler çıkarabiliriz. Şimdi paket açılımına geçelim. Evet, paket açılımına geçelim. Takımı şöyle göremiyoruz değil mi ya? Takımla alakalı bir şey şurada var mı mesela? Hah, var burada. Ee, Sterling, Modric, Aouar. Modric de çok iyi. E, dört zayıf ayak, pardon, e, dört skill beş zayıf ayak. Aouar da aynı şekilde. Sterling var ya, o Sterling nasıl bir şey olmuş ya. Abi ben Paulinho'ya bittim. Ben Paulinho'ya inanılmaz bayılıyorum ya. Geçen sene o seksen sekizlik kartını yapmıştım. İlk yaptığım S B C'ydi. Yani çok seviyorum. Paulinho gerçekten yüksek yüksek inanılmaz bir orta saha. Adama Traore zaten bir şey söylemeye gerek yok. Emre Can da iyi gibi duruyor Almanya kadroları için. beş skill'i var. Abi Atal'a bakar mısınız ya? beş beşi nedir ya? Aynı şekilde Kent. Kent de beş beş. Tomori ya, Tomori çıkarsa beni İtalya'ya döndürür, ben söyleyeyim. Öyle bir kart. Vallahi dönerim. Yani Hermoso, Tomori falan oynatırım herhalde. Yani sağ tarafı İtalya yaparım. Buradaki en kötü iki kart Bernardeschi ile Günter. Başka bir kötü kart yok burada. Bir de Emre Can çıkarsa kötü olur. Çünkü Almanya'dan hiç oyuncum yok. Onun dışındaki kartlar bana inanılmaz yarar. Yani Sterling de çok yani şey olmaz ama Aouar, Modric, Paulinho, Kaka, Neymar bağlarım. Hiç umurumda değil. Kaka kalır yani. Bakalım ya. İlk önce şu dandik olanlardan başlayalım. Bu yetmiş beş artı reytingler falan da vardı. Hiç belli olmaz. Ee, kulüpte bu arada nadir oyuncu çok fazla. seksen bir artı oyuncu seçimine kullanacağım ama non-rare'lar yok. <laughs> Ha, işin garibi. Biraz non-rare'e ihtiyacım var. O yüzden şu altın oyuncu paketleri falan çok iyi olacak. Ya yüz elli tane şey vardı. yüz elli yüz altmış tane e, nadir oyuncu var. E, yüz otuz tane falan da non-rare var. Yani hesabıma göre bir e, otuz tane falan yapabiliyoruz galiba. Yok, otuz tane de değil. yirmi beş tane falan yapabiliyoruz şeyden, seksen bir artıdan. Çünkü yüz otuz tane var non-rare. O yüzden biraz non-rare oyuncuya ihtiyacım var. Bakalım, güzel olacak. Buradaki, buradan gelen bütün oyuncularla yapacağız. Kulüptekilerle, buradakilerle hepsini artık seksen bir oyuncu seçimine vereceğim. Çok iyi kartlar geliyor çünkü. Yani ben gözümü kararttım. Transfer pazarında da bir otuz kırk tane şey var. Nadir oyuncu var. E, kopyaları gelmişti. Onlar da duruyor. Yaptıkça onları da kulübe atıp oradan yine devam edeceğim. Ama işte biraz non-rare oyuncuya ihtiyacımız var. Şu altın oyuncu paketlerini bir açalım. Nadir bir tane var. Çok güzel. İlk defa seviyorum bu paketleri.
Direkt geçelim. Ya gerçekten nadir olmayan oyuncuya ihtiyacımın olacağı hiç aklımın ucundan geçmezdi. Güzel, bunların da hepsi satılabilir. En azından transfer listesine gönderiyorum. Oradan tekrar geri alırım. Board geldi. Şampiyonlar Ligi. Hollanda. Sağ orta saha. Ata Boyer mıydı bu? Aynen. Bayağı bir e, seksen bir artı oyuncu seçimi yapacağız anladığım kadarıyla. Yine altın oyuncu paketi. En fazla otuz dört tane yapmıştım galiba. Bu sefer de herhalde bir otuzun üstüne çıkacağız gibi. Bakalım. Geçen sefer otuz dört taneden on dört tane walkout gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. on iki ya da on dörttü. Bayağı iyiydi o ya. Güzel, bunlar da satılabilir. Ödülleri bile şey aldım. Satılabilir aldım biliyorsunuz zaten geçenki videodan. Jumbo altın paketi. Hadi bakalım ya. Bir tane de FUT Birthday çıkaralım. Çok güzel olur. Walkout. Inform mu? Yok, inform değil. West ama inform, inform çok iyi. Inform'a çok ihtiyacım var. seksen yedi bayağı iyi. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Çok iyi. Renato'da falan ya da Vidal'de bir şeyde kullanabilirim. Bayağı iyi oldu bu. Oo, satılabilir. Güzel. Güzel güzel. Premium altın oyuncu paketlerini de açalım. Bol bol nadir olmayan oyuncu istiyorum hadi. Port geldi. Brezilya, Fransa, kaleci Mandanda. Oyun bayağı ağır yalnız şu anda. Serverları tahmin edebiliyorum. Güzel, bu satılabilir değil ama çok duplicate yok. Bunu da gönderdik. Bir oyuncu bir oyuncudur abi. Bir FUT Birthday'imiz var mı? Var ya. Board geldi. Bayrak görünmüyor. Ağırlıktan bayrak görünmüyor. Dortmund'dan Brandt geldi. seksen dört çok iyi. Güzel güzel. Hepsi satılabilir. Harika harika. Transfer listemiz de doluyor bu arada. Ona dikkat. Şu üç nadirli olanı açalım. Board geldi. Şey değil mi bu? Hep unutuyorum ya. Aynen. Aitor. Yani Sergio Rico diyesim geldi ama o seksen ikiydi galiba. Çok iyi. Ağırlıktan az kalsın basıyordum çarpıya, seksen altılı olanı açacaktık. Onu en son. Ver bir walkout. Board verdi. Inform da verebilirsin ya. Inform hiç yok bende. Ne o? United'dan. Kim bu? Ha şey, Van de Beek. Çok nadir çıkıyor ya bana bu Van de Beek. Ya üçüncü falan herhalde.
Güzel. Walkout. Turuncu Man of the Match. seksen altı olamaz. seksen dört mü? Satılabilir olursa çok iyi. Direkt on on beş K falan. Satılabilir. Güzel. Güzel güzel. Bir tane de sözleşme paketi. Sağ ol. Şunları bir gönderelim. Evet, şimdi mega paketler. Nadir megalar. seksen altı ve üst düzey altın oyuncu paketi açtık. Hadi. Board alıyoruz ya. Bir tane walkout olduk. O da inform. Vela. Artık görmek istemiyorum bu Carlos Vela'yı. Evet. Mega paket. Çok sürpriz yapan bir paket bu mega paket. Board geldi. Inform ver bari ya. Kim bu? Hırvatistan Vidal. Ya Vidal olur mu ya? Brozovic. Vidal Şililiydi. Çok iyi, çok iyi. Hadi. Abi board verme ama ya. Walkout ver bir kere de. Arjantin, Meo. Kim bu? Banega. seksen üç. Güzel güzel. Oh, jetonu da aldık. Ya şöyle mesela bir bir milyonluk bir kart çıksa, Sterling çıksa mesela. Abi satsak şöyle bir kere de parayla kursak istediğimiz kadroyu. Ne güzel olur ya. Vallahi sürekli S B C kovalamaktan yoruldum artık. Arkası var mı onun? Var. Güzel. Hayır, bunu bana yapma. Bunu bana yapma ya. Bu oyuncular işte hep boşa gidiyor abi şu anda. Bunları kullanabilirdik. Burada patladık. Evet, üç tane nadir mega paket. Walkout. Board'la bozduk kafayı ya. Şimdi bir dahakine board diyeceğim. Bakalım walkout verecek bence. seksen dört gayet iyi. Satılabilir bir de. Mesela ne kadar? Ya çok ağır ya. Oyun bayağı ağır. Güzel. Hadi board. Vallahi walkout geldi. Ama Şampiyonlar Ligi. Sezni. Son nadir mega paket. Hadi board. Board. Vallahi walkout. Lan oğlum. Bir kere pembe yen ya. Back to back walkout aldık.
Brozovic geldi yine. Tamam, güzel. Evet, seksen altı artı iki nadir oyuncu. Hadi. Walkout zaten kesin. FUT Birthday. Yok, normal. O zaman Mbappe. Immobile değil mi? Yapma, Immobile var bende. Immobile bende var. Abi Immobile var ama ya. Çok kötü geldi. Vallahi çok kötü geldi. Satılabilirdir inşallah. Neyse, bunu sonra artık oyuncu seçimlerini falan da yaparız. Bu sonraki iş. Çok kötü geldi. seksen altıdan biraz daha iyi bekliyordum. Görevlere herhangi biri gelmiş mi acaba? Ona da bir bakalım. Gervinho'yu biliyoruz. Payet zaten aynen geldi. Çok iyi bir kart gibi durmuyor. Aynen. Iheanacho gelmiş. Bu Benzema da yani hani oyunun en umursanmayan kartı herhalde ya. Ama sürekli şey alıyor. Özel kart alıyor. Evet, başka bir şey yok. seksen bir artının zaten bir gün yirmi iki saati var. Bunu cumartesi günü yapacağım. Bu videoyu cuma günü çekiyorum. Cuma akşamı çekiyorum. Bunu cumartesi günü yarın bütün hepsine yatıracağım. Doğum günü parti çantasını yapmıyorum. Yani ihtimal sıfır gibi bir şey. Başka da bir şey yok. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı ve videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.